Öncelikle şunu belirtelim. bin iki yüz kilobayt dört yüz kilobaytın üç katıdır. Saniyedeki yükleme oranı buysa bu oran dakikada ya da saatte değişmez. Dolayısıyla orantısal olarak aynısını burada da kullanabiliriz. Şimdi yüzde yetmiş ile yüzde seksen arasında yüzde onluk bir fark vardır. Burada da yüzde yirmilik bir fark vardır. Demek ki eğer buradaki veri A ise buradaki veri iki A kadar olacaktır. Geçen süreye baktığımızda dört dakikadan x'e kadar dört eksi x dakika. Burada da sıfırlandığından dolayı x'ten sıfıra kadar da x eksi sıfırdan x dakikalık bir süre geçmiş. dört eksi x süresince dört yüz kilobayt veri yükleme hızında yüklediğinde A kadar veri yüklüyor. X çarpı bin iki yüz dediğimizde de iki A kadar veri yüklüyor. Şimdi taraf tarafa oranladığımız zaman burası üç olur. A'lar gider. dört eksi x bölü üç x eşittir bir bölü iki bulunur. Çapraz çarpım yapacak olursak üç x eşittir sekiz eksi iki x, beş x eşittir sekizden x değerini bir virgül altı buluruz. Yani doğru cevabımız E seçeneğidir.